Milli takımın Gürcistan maçı biletleri satışa çıktı. Milli futbol takımının 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri E grubunda 14 Ekim Salı günü Gürcistan ile oynayacağı karşılaşmanın öncelikli bilet satışları Milli Takım Taraftar Kulübü Kırmızı üyeleri için başladı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre Kocaeli Stadı'nda saat 21.45'te oynanacak müsabakanın bir gün sürecek öncelikli bilet satışlarından sadece son bir yıl içerisinde Milli Takım Taraftar Kulübü Kırmızı üyesi olmuş kişiler yararlanabilecek. Gürcistan maçının genel bilet satışları ise yarın saat 14'ten itibaren gerçekleştirilecek. Biletler www.passo.com.tr ve Passo Mobil uygulamadan satın alınabilecek. Bilet satışları süresi bulunan tüm takımların logolu kartlarına açık olacak. Passo taraftar kart anlaşması olmayan takımların taraftarları www.passotaraftar.com.tr web adresinden ücretsiz üyelik kaydı oluşturarak bilet satın alabilecek. Bilet sahipleri karşılaşmaya çipli TC kimlik kartları, Passo Taraftar Kart ve Passo Mobil uygulamayla giriş yapabilecek. Karşılaşmanın bilet fiyatları şöyle.
Batı alt orta bloklar 2500 lira. Doğu alt orta bloklar 2000 lira. Batı alt köşe bloklar 1750 lira. Doğu alt köşe bloklar 1750 lira. Doğu üst orta bloklar 1500 lira. Batı üst köşe bloklar 1250 lira. Doğu üst köşe bloklar 1250 lira. Kuzey alt 900 lira. Güney alt 900 lira. Kuzey üst 900 lira. Güney üst 900 lira.